Evet, merhaba. Şimdi gece rutinimize başlayacağız. Onun için önce makyajımızı çıkaracağız. Bunu önce kuru elle... Önce bir dakika saçlarımı toplayayım. Saçlarımı toplayarak başlasaydım daha iyiydi. Neyse, şimdi bunu önce elimize sıkıyoruz. Bu yağlı. Lenslerimi çıkarmayı unuttum. Bir dakika, şunu elimdekileri <laughs> süreyim. O yüzümdeki makyajı çıkarırken ben de lenslerimi çıkarayım. Suya dayanıklı makyajı bile bertaraf ediyor. Şimdi lenslerimi çıkarayım. Sonra bunu yıkayalım. Lensli, lenssiz. Evet, şimdi bir turda sabunlayacağız yüzümüzü. Bu Amway'den aldığım sabun bal kabaklı. Sivilcelerim için özellikle. Şöyle. Hatta ben bazen sadece sabun kullandığımda bunu sabunun köpüğünü yüzüme sürüp belli bir süre bekletip ondan sonra yıkıyorum. Sivilceleri kurutsun diye. Bir de bunu yıkayalım. Evet, yüzümü tamamen yıkadım, makyajdan arındırdım. Şimdi Bee Beauty'nin canlandırıcı gece maskesini kullanacağız. En sonda şu kalan üçüncü kısmı buzdolabına atacağız. Sabah yüzümüzü yıkadıktan sonra süreceğiz. Bu gayet güzel. Ben daha önce kullandım. İlk katındaki peeling. Şimdi yüzümüze peeling yapacağız. Ölü derilerden arındıracağız. Sonra ortadaki maskeyi kullanacağız. Maske de gece boyunca yüzümüzde kalacak. Sabah da diğer kremini süreceğiz. Şimdi şöyle ben peelingi kesiyorum. Şöyle göstereceğim. Bakın, mavi tanecikli. Çok ferah hissi var. Kokusu çok güzel. Daha önce kullandım. Gayet güzel bir ürün. Şimdi ben bunu yüzüme tamamen uygulayayım. Şöyle masaj yaparak gözüküyor mu? Böyle, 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 böyle. Sonra ikinci adım maskeyi uygularken gene görüşelim. Peelingimizi böyle nazikçe masaj yapıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Kokusu çok güzel. Böyle biraz erkeksi bir koku ama. Miu, miu, miu.
Evet, peelingimizi yıkadık. Sonra yüzümüzü kuruluyoruz. Ah, gerçekten tertemiz oldu. Gözenek mözenek. Her yer pırıl pırıl. Burnumun ucu hatta parlıyor bile. Mis gibi bakın. Havlu peçete. Ne bir kir kalmış ne bir toz. Pırıl pırıl. Şimdi son olarak şu kremi uygulayacağız. Öbürü de sabaha. Buzdolabına koymayı unutmayın ama. Keserek açmak daha mantıklı. Böyle kenarlarından koparmaya çalışınca olmuyor. Şöyle gösteriyorum. Göz çevresi hariç, yani göz altımız hariç. Göz altımız hariç diye lap diye gözümün altına yapıştırdım. Hı. Bol bol var içinde. Hı. Bunu böyle yapalım. Cildimiz tamamen yiyince yatabilirsiniz. Oh. O kadar güzel ki. Bakım çok güzel bir şey ya. Ben kremi tamamen yüzüme boca ettim. Tamamdır. Bugünlük bu kadar. Ben bu maskeyi daha önce de kullanmıştım. Gerçekten çok beğendim. Mutlaka deneyin. Çok güzel bir maske. Fiyatına göre hakkını veren bir maske. İyi akşamlar.